Evet, şimdi bir de dünyadan manşetlere bakalım. Süheyla bizimle birlikte yine. Süheyla, hoş geldin.
Hoş geldin Süheyla.
Günaydın, hoş bulduk arkadaşlar.
Tabii ki Gazze, bütün orada yaşanan hala devam eden savaş ve şimdi tabii ki The Jerusalem Post gazetesiyle başlayacağız. Sağ görüşlü bir gazete. Birçok olup biten şey varken 18.600'ün üzerinde ölüm yaşanmışken orada tabii ki manşet İsrail'in 10 öldürülen askeri.
Evet, İsrail'in 10 öldürülen askeri İsrail basının manşetinde ama bunun bir önemi var, çok büyük bir önemi var. Çünkü tam da İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant şu ifadeyi kullanmışken, Hamas artık dağılıyor, dağılmanın eşiğinde demişken İsrail Gazze'de şu ana kadarki en büyük bozguna uğradı diyebiliriz. Çünkü salı günü bir günde 10 İsrail askeri öldürüldü. Biz ilk defa böylesine tanık oluyoruz. İsrail'de haliyle şokta. Nerede yaşandı bu olay? Gazze'de yaşandı, Şuaciye'de yaşandı ve de Hamas tünelini arayan İsrail askerleri pusuya düşürüldü. İşte aralarında ölen 10 kişi arasında Tugay komutanları da var, üst düzey askerler de var. Hal böyle olunca yaşananlarla söylenenler arasındaki fark ortaya çıkıyor. Çünkü İsrail diyor ki biz Hamas'ı yok etmenin eşiğindeyiz, Hamas dağılmanın eşiğinde ama işte sahada bozguna uğrayan taraf kendisi oluyor. Zaten aslında şaşırtıcı da bir şekilde The Jerusalem Post gazetesinde de bir analiz yayınlandı. O analizde şu çarpıcı yorum var ki aslında birçok uzmanın, askeri uzmanın da katıldığı bir konuydu ama bunu İsrail basını yazması önemli. Gazze'de Hamas'ı yok etme hedefinden, zaferden hala çok uzakta İsrail denildi o analizde. Hamas üyelerinin çoğunluğunun hala hayatta olduğu, hala roket cephaneliğinin bitmediği belirtildi. Dolayısıyla işler İsrail için pek de istediği gibi gitmiyor. Yalnızlaşan da bir ülke ya da Amerika'dan da sert eleştiriler alan bir ülke ama buna rağmen savaşa da devam edeceğini belirten bir ülke.
Kendi vatandaşları da zaten aslında tepki gösteriyor İsrail'e.
Evet, yani
Yani herkes tarafından aslında Netanyahu'ya bir tepki var.
dün yine örneğin İsrail'in bazı kentlerinde ve ayrıca Kudüs'te eylemler yapıldı. Hamas'la takas anlaşması imzalayın diyerek İsrail üzerinde de ateşkes baskısı kendi vatandaşları ekseninden de sürüyor.
Evet.
Ancak tüm bunlara kulak kapatmış durumdalar.
Evet, başka savaşlar da var tabii ki, değil mi?
Evet, İngiltere,
Devam eden. Biz şimdi hep
Ne yazık ki.
değil mi?
Gazze'yi konuşuyoruz, İsrail'i konuşuyoruz ama Orada da kış etkisini gösteriyor.
Unutulan bir savaş.
Kış dediğimiz zaman tabii ki daha da zor bir cephe, savaştan bahsediyoruz tabii.
Evet, İngiliz Financial Times gazetesi tam da Ukrayna'daki durumu, zorlu cephe şartlarını manşetine taşımış. Artık ikinci kışını yaşıyor Ukrayna savaş koşulları altında. Cephede çatışmalar daha da durdu, daha da zorlaştı diyebiliriz. Yoğunluğu azaldı. Hal böyle olunca Rusya'nın zaten balistik füze saldırıları, İHA saldırıları daha da arttı. Ve bu fotoğraf nerede çekildi derseniz Donbas'ta değil, Doğu cephesinde değil, Kiev'de bir tatbikat yapıldı. Hem o fotoğraf paylaşılmış hem de manşette bir ifade kullanılmış Financial Times'ta. Diyor ki gazete, kış şartları Zelenski'yi fon arayışına itti. Şimdi neredeydi geçtiğimiz günlerde? Amerika Birleşik Devletleri'ndeydi ama eli boş döndü.
Amerika'daydı.
Kongre engelini aşamadı. Ukrayna'ya yardımlar hala Amerika'nın iç sorunlarına endekslenmiş durumda. Ne diyor Cumhuriyetçiler? Önce biz kendi sınırımızı, Meksika sınırını koruyalım. Onun için ek bütçe ayıralım. Sonra artık Ukrayna'ya yardım vereceğiz. Zaten 111 milyar dolar yardım vermişiz. Bu yeter diyorlar.
50 milyar dolar da İsrail'e, değil mi?
50 milyar dolar da İsrail'e verdiler. Sadece Biden 200 milyon dolarlık çok mütevazi bir paket sundu Ukrayna'ya. Eli boş döndü oradan diyebiliriz. Şimdi umudu Avrupa Birliği. Bugün Avrupa Birliği Liderler Zirvesi yapılacak Brüksel'de. Zelenski de orada. Umudu var ama orada da bir zorluk var. O zorluğun adı da Macaristan. Macaristan hem Ukrayna'ya askeri yardım paketine hem de Ukrayna'nın Avrupa Birliği üyeliğine çok sert ve kararlı bir şekilde karşı çıkıyor. İşte Ukrayna'nın işi batılı müttefiklerinin yardımının geleceği açısından zor, pek de istediği gibi gitmiyor.
Bakalım.
Rusya'nın İzvestia, değil mi?
Evet.
İzvestia yine doğru.
Onun gündeminde ne var?
Onun da gündeminde hem tabii ki iç sorunları, ekonomik gelişmeler var ama Ukrayna'da var. Yine ilk sayfada görüyoruz ki kelime oyunlu bir başlık, Rusçasını da söyleyeyim. Vdruk ne druk denmiş. Yani Amerika Birleşik Devletleri ansızın Ukrayna'nın arkadaşı değil artık. En yakın dostuydu, müttefikiydi. Artık son gezide anladı ki Zelenski eskisi gibi dostu değil. Çünkü yardım vanası kapandı bir anlamda. Şimdi Zelenski'nin işi zor diyor İzvestia gazetesi ama başka bir konuya daha dikkat çekiyor. Aslında Ukrayna içinde de bölünmeler var. Bu da Zelenski'nin işini zorlaştırıyor. Bir yanda Cumhurbaşkanı Zelenski'yi görüyoruz yönetimde. Diğer yanda ise bir general var, Zaluzhny var. Zaluzhny ve onun emrindeki askerlerin de Zelenski'ye bir rakip oluşturduğu, onun otoritesi üzerinde bir tehlike yarattığı belirtiliyor. Yani Ukrayna lideri hem dış cephede yardımlar konusunda hem de iç cephede evet rekabet konusunda zorluklarla karşı karşıya.
Hem de iç tarafta. Seçimler de var, değil mi? Seçimler de
Seçimler de var.
Evet.
yaklaştı. Zor yani Zelenski'nin işi.
Zor.
Gerçekten de savaş ikinci yılına girerken artık Ukrayna lideri için işler zorlaşıyor.
Zor. Şimdi Dubai'de önemli bir zirve gerçekleşti ki en çok bugüne zenginliğini aslında fosil yakıtlara borçlu olan bir ülkede alındı bu karar ve fosil yakıtlarında daha az kullanımı konusunda.
Evet. Evet. Çok doğru.
Şimdi arka arkaya 4 gazetede de önemli başlıklar var bununla ilgili.
Evet.
Önce tabii Birleşik Arap Emirlikleri'nde bu karar nasıl yankılandı, oradan başlayalım.
Birleşik Arap Emirlikleri'nden başlayalım dediğiniz gibi, çünkü zirvenin ev sahibi olan ülkeydi. Dubai'de yapılmıştı zirve. Bakın 30 Kasım'da başlamıştı. Aslında daha erken bitmesi planlanıyordu ama son ana kadar belirsizlik ve kıran kırana müzakereler sürdü, görüşmeler sürdü. Bir gün uzatıldı. Hatta o bir gün de daha geç bitti. Yine bazı çalınmış saatler vardı diyebiliriz ve sonuç açıklandı. Bakın tarihte ilk kez fosil yakıtlar konusunda tamamen terk etme ifadesi kullanılmadı ama uzaklaşma çağrısı yapıldı. 100 ülke bunun için zaten lobicilik yapıyordu. Fosil yakıtlardan uzaklaşalım, bunları terk edelim diye. Ama Suudi Arabistan liderliğindeki OPEC grubu da itiraz ediyordu, böyle bir madde kabul edilmesin diye. Sonunda nihayet bir uzlaşı dili bulundu ve de artık fosil yakıtlardan aşamalı olarak uzaklaşalım dendi. Şimdi Gulf News gazetesi Birleşik Arap Emirlikleri'nde yayınlanan bunun şerefine diyelim yeşil renkle çıkmış. Normalde mavi bu gazetenin kendi marka rengi ama yeşil renkle çıkmış ve tabii ki bu başarıyı da biraz kendine mal etmiş. Diyor ki Birleşik Arap Emirlikleri dünyayı birleştirdi. Çünkü yaklaşık 200 ülkenin o anlaşma metninde imzası var ve böylesi bir durum var karşımızda. Peki Avrupa basını özellikle nasıl görüyor? Buna bakalım. Çünkü tabii sanayileşmenin öncü ülkelerinden aslında şu an yaşadığımız sorunların en büyük
Önemli. Evet.
Ne tabii?
müsebbiplerinden de bu ülkeler ama yeşil enerjiye dönüşte daha da hızlı adımlar atıyorlar. Şimdi Tagesspiegel gazetesi şunu sormuş. Dünya için küçük bir adım mı? Önemli bir adım mı? Evet, önemli bir adım çünkü bir ilk. Liberasyon gazetesinin manşetinde de var. Hemen onu da aktaralım izleyicilerimize. Şöyle diyor: tarihi bir anlaşma mı? Evet, tarihi bir anlaşma. Fransız gazetesi de bunda hemfikir. Çünkü bir tabu yıkıldı ifadesi kullanılıyor. Fosil yakıtlar konusunda ilk kez, üstelik Birleşik Arap Emirlikleri gibi dünyanın en büyük petrol üreticilerinden olan bir ülkede varıldı bu anlaşma. Suudi Arabistan'ın muhalefetine rağmen bazı imtiyazlar verilse de önemli bir dönüm noktası deniliyor. Ama hala yapılması gerekenler olduğunun da altı çiziliyor. Çünkü anlaşma güzel, peki ya uygulama? Yani uygulanmadan hiçbir anlaşma başarılı değildir.
Tabii ki.
Nasıl adım adım o adımlar nasıl olacak tabii, değil mi?
En önemlisi bu.
Tabii ki ona da dikkat çekilmiş, eksikliklerine de dikkat çekilmiş. Yani hala yolun başındayız.
Önemli bir adım atıyoruz ama bu küçük bir adım. Yolun başındayız. Yapılması gerekenler, hızla yapılması gerekenler var. Bunun altı çiziliyor. Independent gazetesi de İngiliz basınında tam da buna dikkat çekmiş. Zaten birazcık da gazetenin seçtiği fotoğrafa da biz de dikkat çekelim, yoğunlaşalım. Çünkü işte fosil yakıt diyoruz diye işte petrol, sanayileşmenin de şu ana kadar olmazsa olmazı. Ama işte o fabrikalardan gezegenimize salınan gazlar, kirli dumanlar ne kadar...
Dünyanın zehirlendiğinin çok büyük bir kanıtı bu fotoğraf işte. Nasıl zehirliyoruz dünyayı?
Aynen öyle.
Bu dünyanın dengesini nasıl bozuyoruz?
Evet.
Ve bunu yıllardır konuşuyoruz aslında. O sanayilerdeki o atılan o kötü atığın, işte o dumanın mesela filtrelerini de çok konuştuk. Yani o filtrelerin mutlaka olması gerektiğini ama niyeyse bunlara da çok fazla önem verilmiyor gibi duruyor.
Önem verilmiyor çünkü özellikle tabii ki sanayiciler ya da petrol üreticileri ya da devletler bunu ekonomik yavaşlamaya bir engel olarak görüyorlar.
Evet.
Ama aslında gezegenimiz ölüyor. Yani bilim dünyası bu konuda çok net, yaşadıklarımız da çok net.
Değil mi?
Yani artık dünya yuvarlak değildir demekle eş küresel ısınma, iklim değişikliği yok demek.
Görüyoruz yani, yaşıyoruz. Yok demek.
Bu kadar net bir gerçek karşımızda. Independent gazetesi de buna dikkat çekmiş ve şu ifadeye dikkat çekiyor. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri şunu dedi: tamam, şu anda fosil yakıtlardan hızla derhal ayrılma, kopuş çağrısı yok. Kademeli olarak uzaklaşma çağrısı var ama beğenin ya da beğenmeyin. Yakın gelecekte biz fosil yakıtlara tamamen dur, son demeliyiz. Bu gerçekleşecek çünkü gezegenimizde güneş batmak üzere, gezegenimiz can çekişiyor aslında.
Evet. Ve Amerika, Çin özellikle en çok bundan sorumlu olanlar.
Evet.
Bu arada Körfez ülkeleri de bir yandan alternatif enerjiye en çok yatırım ülkelerin başında geliyor.
Evet ama
Bütün bu fosil yakıtlara sahip olurken de
Son dönemde doğru.
evet, Avrupa'da da mesela 2035 yılından sonra artık benzinli araç mesela üretilmeyecek ve elektrikli, tamamen elektrikli araç kullanılacak.
üretilmeyecek.
Bakalım yani nasıl olacak bu iş, değil mi?
Evet, Süheyla teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz Süheyla.
Rica ederim.